Uzun zamandır bir eskortla P K atmıyordum ya. Ettiniz mi? Heh, heh. Uh, uh. Çok tatlı ay. Ay para atacağım sana. Çok tatlısın sen. Ay. Ay. Harika yazmışsın ismini.
İyi.
Hayırdır, harika mı ismi senin?
Evet. Evet.
Nasıl ya? Çok ayrı bir güzelliğiniz var biliyor musun? Şöyle baktığım zaman gerçekten çok zarifsin. Vallahi dalga geçmiyorum. Çok zarifsiniz ya. Özellikle evin içinde bu giydiğiniz kıyafet çok saçma bir şekilde güzel olmuş. Saçma bir şekilde güzel olmuş. Makyaj yapmanız, hazırlanmanız. Hepsi yani birleşince çok Alice Harikalar Diyarında gibi oluyor.
İnsanlara saygım e, bu yüzden hazırlanıyorum. Yayın yapıyorum ben.
Evet, evet. Çok saygılısınız değil mi?
Pijamayla çıkmıyorum. Pijamayla donla çıkıyorlar ya, öyle değil.
Aynen, aynen, aynen. Çok saygılı olmuşsunuz valla. Ceketimi çıkarabilir miyim? Ben de çok saygılıyım. Ee, çıkarma şansım var mı ceketimi? İzin alıyorum da chatten. Şu an ceketimi çıkarabilir miyim chat? Çıkar diyen dur bakayım.
Çok vermek
Çıkar çıkar aynen. Çıkar diyorlar.
istemiyorum.
Yok mu?
Arkadaşlar.
Çıkarmayın mı? Hayda. Chat izin vermiyor. Çıkaramam ceketimi şu an. Ben de çok saygılıyım chat'e karşı.